Niye canın sıkkın?
Canım sıkkın değil. Keyfim yok.
İşte onu soruyorum.
Biri cebimi mi karıştırmış, ofiste cebimden mi düşmüş mevzuyu tam anlamadım. Elbet çözerim.
Cebindeki tozu mu söylüyorsun? Ben buldum. Polat Bey'e götürdüm sonra. Memati'nin cebinden bu çıktı diye.
Sen benim cebimi mi karıştırıyorsun?
Ceplerini boşaltıyordum kuru temizlemeye vermek için.
Hı.
Nereye Memati?
Kurşunları da sen mi boşaltıyorsun?
Ben senin iyiliğin için onu da yaparım.
Artık yapamazsın.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Memati?
Seni alakadar etmez.
Memati, yaptığıma kızdıysan bana bağır, çağır, ne diyorsan de. Ama böyle çekip gitme.
Ben kadınıma bağırırım, sana değil. Çekil. Kazım, gelip bu evde pılım pırtım neyin varsa at gitsin. Hiçbir şeyim kalmasın.
Peki abi.
Kazım,
Efendim abi?
ses ver.
Kazım.
Efendim abi?
Mal bul Kazım.
Anlamadım abi.
Al. Mal dedik, aradı. Heh. Ne var gülüm?
Neredesin gülüm?
Karım mısın gülüm? Sana ne? Hı.
İyice kılıbık oldun. Sadece kadınlara hesap veriyorsun ha? Gülüm. Ben işe çıkıyorum da gelir misin benimle diye bir arayayım dedim.
Ne iş?
Ben bu Muro'nun yerini buldum, kafasına sıkmaya gidiyorum. Geliyor musun?
Hı. Niye? Bir başına bir adamı vuramıyor musun? Kurşunun mu yok, tabancan mı yok?
Sen bilirsin gülüm. Teklif var, ısrar yok.
Tamam, tamam. Geleyim. Belki gelirken keyfim de peşime takılır.